Aa karnım, bana bir şeyler oluyor. Zombi kral uyan çabuk.
Ne oldu? Ne istiyorsun? İyi misin zombi kız?
Karnım ağrıyor, çabuk ambulans çağır.
Tamam. Lütfen bir şey olmasın lütfen. Allah'ım zombi kız ölecek mi yoksa? Zombi kız hakkını helal et.
Zombi kral kafayı mı yedin? Ambulans çağır diyorum, karnım ağrıyor.
Tamam, ambulans çağırayım. Telefon şuradaydı. İşte burada. Tamam, çabuk çabuk arıyorum. Dayan zombi kız.
Alo, buyurun.
Alo, ambulans gelsin lütfen. Zombi kızın durumu kötü.
Kusura bakmayın beyefendi, biz insanlarla ilgileniyoruz. Zombilerle ilgilenmiyoruz.
Lan yüzüme kapattı. Zombi kız insanlarla ilgileniyorlarmış. Zombilerle ilgilenmiyorlarmış. Yapacak bir şey yok. Burada ölmeyi bekleyeceksin.
Saçmalama zombi kral, ara çabuk. Karnım ağrıyor.
Tamam, bir daha arıyorum. Haydi açın lütfen.
Alo, buyurun.
Ya bana bakın. Zombi kız çok kötü şu anda. Onu tedavi etmeniz lazım lütfen. Biz de insanlar gibi yaşıyoruz. Bir evimiz var. Lütfen bizimle de ilgilenin.
Tamam, bir ambulans yolluyorum. Nerede oturuyorsunuz?
Fakirin evinin karşısındaki evde sarı bir ev var. Sarı beyaz. Sonra evin içinde böyle gardırop falan var.
Evin içinden bana ne be? Evin dışını söyle yeter.
Tamam işte. Evin dışı sarı ve beyaz.
Tamam, ambulans yolluyorum.
Çok sağ olun. Tamamdır zombi kız, ambulans geliyor. Haydi hazırlan sen de. Hastaneye yetiştireceğim seni.
Fakir uyan. Zombi kralın evine ambulans geldi.
Ya anneciğim biraz daha uyumak istiyorum.
Fakir uyan diyorum sana. Fakir uyan uyan.
Merve aşkım tamam ya, ısrar etme.
Fakir Merve kim?
He, ne oluyor? Miray ne oldu hayatım?
Fakir Merve kim? Uykunla Merve dedin.
Hayatım uyuyordum işte, rüya görüyordum herhalde, bilmiyorum.
Bana bak fakir, bir daha uykunla başka kızları görürsen kötü olur ona göre.
Ne yapayım ya, Allah Allah, sanki isteyerek görüyorum. Her neyse, o ambulans sesi neydi?
Zombi kralların evine ambulans geldi. Zombi kızın bir şeyi var galiba, gidip bir bakalım.
Tamam.
Fakir dışarı yoksa evini dağıtırız.
Ne oluyor ya? Bu ses ne?
Bilmiyorum fakir.
Fakir dışarı yoksa evini dağıtırız. Fakir dışarı yoksa evini dağıtırız.
Bu ne be? Zombiler! Ne yapıyorsunuz siz orada? Ya bunlar ne yapıyor ya? Zombiler dışarıda ne yapıyor çocuklar?
Babacım protesto yapıyorlar. Evleri yok ya, protesto ediyorlar seni.
Beni protesto mu ediyorlar? Ya zombiler ne yapıyorsunuz siz ya? Bizim neden evimiz yok yazıyor. Şuna baksana. Zombiler ne yapıyorsunuz burada? Fakir seni protesto ediyoruz. Hani bize artık ev ayarlayacaktın? Bak zombi kral ve zombi kız evlendi, onların çok güzel bir evi oldu. Bizim neden evimiz yok fakir, neden? Ya tamam, size bir ev yaptıracağız. Yeter artık. Protesto mu ediyorsunuz beni?
Evet fakir. Ev yaptırana kadar protestoya devam ediyoruz. Bizim neden evimiz yok?
Bizim neden evimiz yok?
Bizim neden evimiz yok?
Bizim neden evimiz yok? Tamam sakin olun. Ya tamam yaptıracağım diyorum.
Fakir yaptır o zaman. Hemen bugün yaptır.
Ama zombi kral ve zombi kız hastaneye gitti. Onların yanına gitmem lazım. Size söz veriyorum, yaptıracağım. Bir daha söz ver fakir. Söz veriyorum, yaptıracağım. Hatta size çok güzel bir ev yaptıracağım.
Yeah, işte bu. Başka ne yapacaksın?
Başka ne yapacağım? Bir de size hepinize birer tane araba alacağım.
İşte bu. Çok güzel. Başka başka.
Sonra buldum. Hepinize çok güzel bir uçak alacağım. Hem de yürüyen uçak. İşte bu. Başka başka. Ya başka da bir şey aklıma gelmiyor. Daha ne yapayım ki? Tamam. Bir de hepinize çok güzel bir helikopter alacağım.
İşte bu. Pankartı değiştirin çabuk. Fakir istediklerimizi yapacak. Artık yeni pankartımız, fakir evimiz, Minecraft parodileri babamız. Haydi bağırın zombiler. Fakir evimiz, Minecraft parodileri babamız.
Ne evi be? Tam tersi olacak. Ben ev miyim? Hayır fakir, sen bize ev yaptıracaksın ya. Ondan dolayı yani. Tamam.
Fakir evimiz, Minecraft parodileri babamız.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Tezahürata gerek yok. Teşekkür ederim. Tamamdır. İstediklerinizi yaptıracağım diyorum. Artık hastaneye gitmem lazım. Zombi kral ve zombi kız hastaneye gitti. Ambulans geldi, gördünüz değil mi?
Evet fakir, gördük ama seni protesto ettiğimiz için biz gitmedik hastaneye. Her neyse, haydi bağırın.
Fakir evimiz,
Fakir evimiz,
Tamam, siz burada bağırmaya devam edin.
Minecraft parodileri
Ben
Minecraft parodileri babamız.
babamız.
hastaneye gidiyorum. Çabuk çabuk. İşte ambulans orada. Dur bakalım. Zombi kralın nesi varmış ya da zombi kızın. İkisinden birisi hasta oldu herhalde. Gidip bir bakayım. İşte geldim. Zombi kral. Zombi kral, ne oldu sana?
Fakir, bana bir şey olmadı. Zombi kız birden karnına ağrı girdi. Hastaneye gelmek istedi. Ambulans çağırdım, hastaneye getirdik.
Tamam, iyi yapmışsın. Nesi var ya zombi kızın?
Bilmiyorum fakir, doktoru bekliyoruz. Umarım kötü bir şey yoktur ya. Ya daha yeni evlendik, daha yeni evlendik. Neden hasta oldu şimdi?
Merak etme, hiçbir şey yoktur. En fazla ölür.
Ne, ölecek mi? Hayır. Doktor bey, doktor bey. Karım ölecek mi doktor bey?
Ne oluyor ya zombi kral, dışarı çık.
Doktor bey, doğruyu söyleyin bana. Karım ölecek mi? Zombi kız ölecek mi?
Hayır ya, ne ölmesi, dışarı çık, ben kontrolleri sağlıyorum. Şu anda durumunu öğrenmeye çalışıyorum, haydi çık dışarı.
Tamam doktor bey. Lütfen onu yaşatın. Lütfen. Fakir ölmüyormuş ya. Neden yalan söylüyorsun? Korkutuyorsun beni fakir.
Ya ben ölecek demedim ki. En fazla ölür dedim. Yani korkmana gerek yok.
Ha tamam, anladım. Her neyse. Zombiler ne yapıyordu orada? Bağırınıp duruyorlardı.
Zombi kral, sen evlendin, artık senin güzel bir evin var. Zombiler de güzel bir ev istiyor. Artık onlara da bir ev ayarlamamız lazım. Doğru söylüyorlar.
E onlar da evlensin o zaman. Şehirde sanki başka zombi mi yok? Yoktu galiba, evet. Bizden başka zombi yok. Ama onlara güzel bir kız ayarlarız, merak etme.
Ya zombi kral, hepsine güzel bir ev ayarlayalım da gerisi kolay iş. Evlendiririz onları da, merak etme.
Fakir! Fakir kardeşim, zombi kral.
Fakir, işte buradasınız. Fakir ne oldu ya zombi kral? Neden buradasınız? Ambulansın sesini duydum, ben de geldim hemen. Ya zengin sorma. Zombi kız hastalandı ya. Doktor beyi bekliyoruz. Umarım bir şey yoktur ya.
Zengin bir şey yok, merak etme. En fazla ölür.
Aynen fakir, en fazla ölür zombi kral. Korkmana gerek yok. Yani ben kendimi böyle teselli ederdim. Ulan ölmesi zaten kötü bir şey. Siz kafayı mı yediniz? Neyse doktoru bekleyelim.
Arkadaşlar tamam, sessiz olun. Şimdi yeni protestomuzu söylüyorum. Fakir kocamız, çukur babamız. Evet güzelmiş bu. Fakir kocamız, çukur babamız.
Fakir kocamız, çukur babamız.
Fakir kocamız, çukur babamız.
Fakir kocamız, çukur babamız.
Bu zombiler iyice kafayı yedi. Söylediklerimi duyuyorsun değil mi fakir?
Duyuyorum abi.
Ya bir şeyin yokmuş zombi kız ya. Ben de kötü bir şey var sandım.
İyi de karnım neden ağrıdı doktor bey?
E hamilesin, normal yani karnının ağrıması.
Ne? Hamile miyim?
Evet, bilmiyor muydun? Ya bilmediğini bilseydim en azından sana güzel bir şekilde söylerdim bunu.
Oley hamileyim.
Neyse zombi kız, ben gidip dışarıdakilere haber vereyim. Seni de merak ediyorlar dışarıda. Dur gideyim şunlara da haber vereyim. Zombi kral falan çok merak ediyor. Zombi kral?
Doktor bey ne oldu? Karım öldü mü? Zombi kız öldü mü?
Hayır hayır, korkmana gerek yok.
Değil mi doktor bey? Biz de aynısını söylüyoruz. Korkmasına gerek yok. En fazla ölür yani.
Aynen öyle. Merak etmeyin, hiçbir şey yok. Zombi kız çok sağlam. Hatta size güzel bir haberim var.
Ne güzel haberi.
Zombi kız hamile.
Ne? Hamile mi?
Evet, çok sevindin değil mi?
Hayır, hayır olamaz. Ben o çocuğa nasıl bakacağım? Doktor bey lütfen, lütfen doğutturmayın onu. Ben istemiyorum doktor bey çocuk falan. Benim haberim yok böyle bir şeyden.
Zombi kral saçmalama. Zombi kız hamile. 9 ay sonra bir çocuğun olacak. Hatta belki zombiler daha erken doğuruyor olabilir. Belki de hemen yarın çocuğun olur, bunu bilemeyiz.
İstemiyorum. Ben o çocuğa nasıl bakacağım ya? Zombi kral saçmalama ya. Öyle bir şey mi var? Hem çocuğun olması güzel bir şey, tamam mı? Hayır zengin, ben istemiyorum. Benim param yok, pulum yok. Ne yapacağım? Çocuğa insan eti mi yedireceğiz? Sonuçta o da bir zombi. İnsan eti yemek isteyecek.
Ya zombi kral saçma sapan konuşma. Çocuklar ilk doğduğunda süt içerler, tamam mı? İnsan eti falan yedirmeyeceksiniz tabii ki de. İlerleyen zamanlarda birazcık büyüsün, o zaman ona güzel bir köylü ayarlarız. Köylüyü katır kutur yer. Çiğ çiğ yer hatta.
Söz verin. Söz zombi kral söz. Güzel bir köylü ayarlarız, merak etme. İyi tamam. Öf ya, öf ya. Herkes sevinir ama ben sevinemiyorum.
Çukur kocamız, yamaç dostumuz.
Hayır hayır öyle değil. Fakir karımız, yamaç kocamız.
Yeter ama zombiler. Siz iyice abarttınız. Fakir karımız ne ya? Fakir karımız diye bağırıyorsunuz. Ben kadın mıyım? Saçma sapan konuşmayın ya. Fakir, ne bileyim yani, öyle protesto yapıyoruz burada. Artık ev ayarlayacaksın değil mi bize? Tamam ayarlayacağız ya. Size güzel bir haberim var. Amca oluyorsunuz.
Ne? Amca mı oluyorum? Nasıl yani? Demek ki sen gerçekten benim karımsın fakir.
Bana bak nob zombi. Saçma sapan konuşma. Amca oluyorsunuz ama Zombi kız hamile diye amca oluyorsunuz. Ben sizin karınız falan değilim. Zombi kız hamile. Zombi kral da baba oluyor. Vay be, zombi kral baba oluyor demek ki. Aynen öyle. Siz de birazcık örnek alın. Bakın zombi kral ve zombi kız anne baba oldu. Siz ne zaman evleneceksiniz? Düşünün bunu.
Fakir, sanki biz güzel bir zombi kız bulduk da evlenmedik. Bizim hiç sevgilimiz yok ki. Eğer ki bulursak evleniriz yani, neden olmasın?
Bana ne be, orası beni ilgilendirmez. Gezin böyle mağaralarda falan. İlla ki güzel bir zombi size de denk gelir. Bundan sonra da güzel protestolar yapın. Fakir karımız falan derseniz deşerim sizi ona göre. Tamam tamam, merak etme fakir. Bundan sonra nop zombi değil. Protestoları ben yazacağım. Tamam güzel. Ben gidiyorum. Sizin de evinize Hasan Usta'ya söyleyeceğim. Hemen yapmaya başlasın. Sağ ol fakir, çok sağ ol. Önemli değil. Şunları da bir ev ayarlayalım artık ya.
Zombi kral bak göreceksin. Çocuğunun olması çok güzel bir şey. Benim de çocuğum var.
İyi tamam. Zombi kız ne zaman çıkacak hastaneden?
Hemen çıkabilir ya, bir şeyi yok. Sadece hamileymiş işte, bunu öğrenmiş oldunuz. Zombi kız. Evet zombi kız, artık kalkabilirsin. Tedavini de yaptık. Nasıl, kendini daha iyi hissediyorsun değil mi?
Evet doktor bey, süperim süperim. Süper bir haber verdiniz bana ya. Çocuğum olacak.
Aynen öyle zombi kız. Adını ne koyacaksın, düşünmeye başla.
Evet düşünüyorum. Acaba adını zombi kızın çocuğu, zombi kralın yavrusu, zombi bebek mi koysam?
Saçmalama, o çok uzun olur. İstersen ama zombi kralın ufaklığı, zombi kızın yeni doğurduğu bebek koyabilirsin. Ama bu da uzun oldu. Her neyse ya, siz artık düşünürsünüz.
Evet biz düşüneceğiz artık. Adını ne koysam acaba ya? Zombi kral aşkım. Duydun değil mi haberi?
Evet duydum. Ben çocuk falan istemiyorum.
Ya zombi kral deme öyle. Bizim bir çocuğumuz olacak.
Hayırlı olsun zombi kız.
Sağ ol zengin. Fakir nerede?
O da şimdi eve gitti. Bu zombiler saçma sapan protestolar yapıyordu, onları uyarmaya gitti.
He tamam. Zombi kral aşkım hadi gel eve gidelim biz de.
Tamam zombi kız, gidelim aşkım.
Ya üzülme artık. Çocuğumuz çok tatlı olacak. Acaba ona ne isim koysak? Düşünüyorum da. Acaba ismi dünyanın en güçlü zombisi mi olsa? Yok yok. Ya da...
Evet, şehrimiz büyümeye, gelişmeye devam ediyor. Şehrimiz büyürken, gelişirken de şehrimizdeki zombilerin sayısı da çoğalıyor. Çok güzel bu. Zombi kralı da çok seviyorum, zombi kızı da çok seviyorum. Diğer zombileri de seviyorum tabii ki. Keşke onlar da evlenseler de böyle minik minik çocukları olsa. Şehirde koştururlar dururlar. Bizim çocuklarla kavga ederler. Bizim çocukları ısırırlar, zombiye falan dönüşürler. Güzel olur yani, eğlenceli olur. Neyse ben eve gideyim de bizimkilere de haber vereyim. Zombi kızın yeni bir çocuğu olacak. Onlar da çok sevinecek.
Zombi kral karımız, zombi kız babamız.
Hop, zombi çetesi ne oluyor ne oluyor? Ne saçmalıyorsunuz siz?
Affedersin zombi kral. Sen aç zombinin kusuruna bakma. Saçma sapan protestolar yapıyor işte.
Evimiz yok ya, fakiri protesto ediyorduk. Ama merak etme. Artık bizim de bir evimiz olacak. Buraya ya da başka bir yere güzel bir ev yaptıracak fakir bize. Orada yaşayacağız.
Fazla uzakta oturmayın da komşu oluruz böyle ya. Siz burada oturun hatta, fakir buraya yaptırsın ev.
Evet, fakirle konuşmamız lazım. Buraya belki başka fikirleri vardır ama buraya bize güzel bir ev yaparsa var ya süper olur. Değil mi korkunç zombi? Aynen öyle. Aslında buraya güzel bir park da iyi gidebilirdi. Şehirde park yok. Şehrin tam ortasında güzel bir park güzel olabilirdi.
Her neyse fakirle konuşmanız lazım. Eğer ki size buraya bir ev yaparsa bundan sonra burada oturursunuz.
Evet. Her neyse, zombi kral hayırlı uğurlu olsun. Zombi kız hamileymiş.
Aynen öyle. Zombi kız hamile. Baba olacağım. Ama istemiyorum ben baba olmak. Çünkü ben o çocuğa bakamam.
Hayır ya. Sen çok güzel bir baba olacaksın. Göreceksin zombi kral.
Umarım. Gel bakayım buraya kuşçuk. Hoş geldin. Nom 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 nom.
Ya zombi kral ne yapıyorsun ya? Zavallı kuştan ne istedin?
Oh, tadı çok güzelmiş. Bayağı beğendim ya. Bu kuşlardan avlayabiliriz aslında. Tatları güzelmiş.
Neyse biz protestoya devam ediyoruz.
Tamam, size kolay gelsin. Zombi kız gel hayatım. Senin dinlenmen lazım, artık hamilesin sonuçta. Ev işlerini ben yapacağım bundan sonra. En azından çocuğumuz olana kadar ev işleri bende. Ben güzel güzel yemekler yaparım sana. Sofrayı kururum, bulaşıkları yıkarım, etrafı toplarım, düzenlerim, hiç merak etme.
Gerçekten mi zombi kral? Sen normalde böyle şeyler yapmazdın da.
Tabii ki gerçekten sen artık hamilesin. Dikkat etmen lazım kendine. Yeni bir zombi çocuğumuz olacak sonuçta. Şimdi biz birazcık ismini düşünelim. Arkadaşlar acaba zombi çocuğun ismini ne koysak? Yeni bebeğimiz olacak ve ona bir isim bulmamız lazım. Bu arada bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Lan kertenkele! Çık git evimizden kertenkele! Çık git buradan, çık git! Tamamdır, öldürdüm onu. Ya şu kapıyı açık bırakmayalım bundan sonra. Dışarıdan hayvanlar giriyor. Evet babacım. Her neyse, ben Hasan Usta'yı arıyorum. Hasan Usta'yı çağıralım bakalım buraya. Yeni bir ev yaptıracağız zombilere.
Alo Fakir Bey.
Hasan Usta neredesin?
Fakir Bey şehirdeyim, geziyorum, ne oldu?
Hasan Usta çabuk bizim eve gel. Zombilere yeni bir ev yaptırmamız lazım. Bu zombiler çıldırdı, protesto edip duruyorlar beni.
Tamam Fakir Bey geliyorum. Nasıl bir ev yapacağız acaba?
Bilmiyorum, sen buraya gel de konuşuruz onu.
Tamam Fakir Bey geliyorum. 2 dakika içinde oradayım.
Evet, Hasan Usta geliyor. Acaba nasıl bir ev yaptırsak ya? Güzel olsun. Zombilerin seveceği bir ev olsun. Zombi kralın evi güzel aslında. Benzer bir ev yaptırsak mı acaba? Yok ya. Bunun gibi olmasın, değişik olsun birazcık. Şehrimiz daha güzel gözükür.
Evet, zombilere güzel bir ev yapalım bakalım. Nereye yapacağız acaba? Şehirde tek boş yer burası var. Bu ne?
Fakir evimiz, Minecraft parodileri babamız.
Hasan Usta geldi. Hasan Usta'ya da çabuk. Hasan Usta karımız, fakir kocamız.
Hop hop, ne diyorsun sen, ne diyorsun?
Hasan Usta gel buraya gel. Sen onların kusuruna bakma. Zombiler işte ya, protesto ediyorlar.
Fakir Bey, duymadınız mı ne diyorlar ya? Hasan Usta karımız diyorlar.
Bana da dediler az önce. Her neyse şunları güzel bir ev yapalım da sussunlar artık.
Evet Fakir Bey, yapalım. Bir daha demesinler öyle şeyler. Neyse, nereye yapacağız?
Hemen şuraya yapabilirsin aslında. Ya da oraya başka bir şey mi yaptırsam? Yok ya, zombilere ev yaptıralım. Yakın olsunlar. Zombi çetesi ayrılmasın. Hep beraber olalım.
Tamam Fakir Bey, buraya yapıyorum. Zombi Kral ve Zombi Kızın evi burası zaten. Sizin eviniz burası. Zengin Bey'in evi burası. Kerem Komiser ve Aslı Polis'in evi burası. Zombiler de burada otursunlar. Hepimiz iç içe olalım.
Aynen öyle. Haydi bakalım sen evi yapmaya başla. Ne zaman tamamlarsın?
Fakir Bey, vallahi bugün böyle etrafı kapatırım. Büyük ihtimal 2 güne tamamlarım ya. Sonuçta çok kişiler. 4 tane ev yapacağız değil mi?
Evet Hasan Usta. Ama 4 tane ev sığmazsa 3 tane de yapabilirsin. 2 tane de. Zombiler bir arada yaşar sonuçta.
Tamam Fakir Bey, ona karar vereceğiz artık. 3 tane sığabilir, 2 tane de sığabilir ama 4 tane sığar mı bilmiyorum. Neyse, zombiler hadi, protesto bitti. Dağılın buradan, ev yapmaya başlıyorum ben. Çabuk gidin diyorum size. Haydi bakalım, marş marş. Doğru Fakir Bey'in evine, orada kalıyorsunuz değil mi?
Evet Hasan Usta, evi tamamla lütfen.
Tamam, 2 güne tamamlayacağım. Ama beni rahatsız etmeyin. Haydi gidin artık buradan. Ben evi yapmaya başlıyorum.